Oh, ne kadar yüksekmiş burası.
Korktun mu? Ben çok severim burayı.
Yani biraz ürkütücü tabii.
Ablamla çok gelirdik buraya. Çok severdi burayı.
Canım benim. Ablanın ölümüne inan çok üzüldüm.
Canım ablam. Onu resmen ölüme sürüklediler Tuğçe. Ama yemin ettim. Ablamın ölümüne sebep olanları kendim öldüreceğim.
Gözde, neler söylüyorsun sen?
İntikam vaktinin geldiğini söylüyorum Tuğçe. Murat'la bir olup ablamı öldürdünüz. Bunu yanınıza kalacağını mı zannediyordun?
Aman Tanrım. Yoksa sen...
Evet. Ahu'nun kardeşiyim. Ellerine bulaşmış kanın kime ait olduğunu unutmadın demek. Murat'la bir olup ablamı öldürdünüz. Ben de sizi öldüreceğim.
Geber!